Tüm dünyada olduğu gibi fast-food tüketimi Türkiye'de de giderek artıyor. Bu yiyeceklerin özellikle gazlı içeceklerle birlikte tüketilmesi insan sağlığını çok daha olumsuz etkileyebiliyor. Fast-food tüketimini azaltmayı amaçlayan Sağlık Bakanlığı ilginç bir yöntem buldu ve fast-food kültürünü geleneksel tatlarla azaltma yoluna gitti. Bakanlık hamburger, patates kızartması yerine gözleme, etli ekmek gibi yiyeceklerin tüketilmesini önerdi. Izgara yerine tavuk, balık içeren düşük yağlı besinler tercih edin. Asitli, gazlı içecekler yerine vitamin açısından zengin, taze sıkılmış meyve suyu, süt ve ayran tüketin. Gözleme, etli ve peynirli pide, aşure, su böreği gibi yiyeceklerin hamburger ve patates kızartmasından daha iyi seçenekler olacağı unutulmamalı. Sağlık Bakanlığı uyarıyor, fast-food ve düzensiz bir beslenme tarzı kalp damar, katarakt başta olmak üzere birçok hastalığa davetiye çıkarıyor.